Söyledi de belaların insana ulaşırken insanın sevap kazanması.
Evet.
Yani ne yönden, hani nasıl bunu anlamak gerekiyor?
Orada da dedi ya, kul bir,
Yani bu umumi olarak, şimdi bu konudan bağımsız olarak soruyorum. Yani insana belanın gelmesi insana sevap mı kazandırır?
tabii kul tövbe etti veya hatalı olduğunu bildi, anladı, ikrar etti, kabul etti. Bununla birlikte yaptığı bir hatayla birlikte o hatanın karşılığında bir bela, bir musibet geldi. Kul hatanın hata olduğunu bilmesi itibarıyla ne diyor? Zaten Allahu Teala onu affeder. Gelen bela da bela olması itibarıyla ekstra kula sevap kazandırır. Öyle dedi burada. Tabii. Aynen bunu söyledi. Gelen bela, musibet veya verilen ceza kula sevap kazandırır.
Sevap kazandırır.
Evet.
Hastalık da olabilir.
Efendim?
Hastalık dedi, başka saydı onları yani.
Tabii hastalık olur dedi, her şey. Bak ne dedi? Allah'ın dünya hayatında kendileriyle kulu sınadığı hastalıklar veya insanın ırzına, malına, bedenine musallat olan nahoş işler gibi bela sayılır. Belalar insana ulaşırken insan sevap kazanır. Artık günah yoktur ki örtülsün.
İşte yani
Bu durumda sadece ecirleri artar.
bütün gelen belalar insana sevap kazandırır mı hocam?
Kazandırır. Müslümana.
Yani bu şey Müslümana.
Tabii ki. Müslümana. Gayrimüslimin sevapla ne işi var?
Gayrimüslime ne kazandırır?
Gayrimüslime bir bela musibet geldiyse cehennemdeki azabını azaltır. Gayrimüslim için.
Eyvallah.
Müslüman için, mümin için sevap kazandırır. Günahına kefaret olur, ayrı bir veçesi.
Ya da günah, yine günahını azaltır. Eğer günahı bitmişse sevap kazandırır. Şeyde, eksiden artı yeter. Öyle diyor ya.
Tabii günahını bu gelen bela, musibet kefaret olur günahına.
Eyvallah.
Diğer veçeden baktığımızda mümin için, Müslüman için kefarettir. Tövbe edense, tövbe etmişse, mağfiret onu önceleyendense o zaman gelen bela, musibet ona sevap, ekstra sevap kazandırır.
Evliyaullah'ın hani belanın değerlendirme şeyini.
Heh. O zaman Evliya Allah için o belayı değerlendirdiğimizde aynen şimdi şöyle deriz. Normal bir Müslüman yaptığı hata, kusur ve günahından dolayı bela gelir başına.
Evet.
Ondan dolayı da kefaret olur. Evliyaullah'ın başına bela musibet gelir mi? Gelir. Evliyaullah'ın başına gelen bela musibet de makamını arttırır. Sevap kazandırır.
Peki hocam yaptığı kişi az önce dediğinize göre hani yine bir kayıtlamamak için soruyorum. Yaptığı şeylerden, hatalardan dolayı mı bela gelir? Sadece yoksa?
Hayır. Allah sınamak için bela verir. Hiç hatası kusuru olmadan da gelir. Peygamberlerin hatası mı var? Onların başlarına da bela musibetler geldi. Hem de en ağırları geldi.
Mertebe için.
Tabii mertebe alması için, mertebesi yükselmesi için.
Yani bunu şey yaparsak hocam böyle Bir yaptıklarının karşılığında
Evet, bir yaptığına karşılık bela musibet gelebilir. Bir de Allah sevap kazandırmak için bela musibet, sabrını ölçmek için, denemek için, kulluğunu görmek için bela musibet verir ve makamını yükseltir.
deneme. Sınav. Evet.
Sevap kazanır, makamı yükselir kul. Yani ille günahkar kulun başına bela musibet gelir diye bir genelleme yapılamaz. Böyle bir şey yanlış. Günahı olmayan kulun da başına bela musibet gelir.
Eyüp Aleyhisselam mesela.
Evet. Peygamberler diyoruz işte, en büyük bela musibetler peygamberlerin başına geldi. Günahı mı var haşa onların?
Evet.
Hayır. Onların da makamı artması için.
Evet.
Tabii. Öyle bakmak lazım. Yani bir belaya mazhar olan bir kulu gördüğümüzde kim bilir ne günah işledi de başına bu geldi derse bu olmaz. Cahillik olur yani.
Yani bedava bir şey yok.
Hocam yani şey saat için şey yaptım.
Yok.
Bir mesaj gelmişti bir takipçiden. Her şeyin bedeli vardır diye.
Hı hı.
Hani onu da hani bizim sormamızı istemiş de ben bu vesile tam yeri sorayım.
Hı.
Yani hatta işte hani her yüksek makamın bir bedeli mi vardır diye.
Vardır. Doğru.
Bedelsiz makama erişilmez mi?
Bedeli vardır. Yani Allahu Teala o bedeller karşılığında o kişiyi de âli makamlara ulaştırır. O bedel de o kişinin gelen belaya, musibete sabretmesidir. Tahammül etmesidir. İnsanlara sabretmesidir, tahammül etmesidir. Bedel var tabii. Yoksa
Bir de şey diyorlar hocam, zafiyet neredense oradan geliyor.
o tabii o genel manada insan için öyle.
O imtihan.
Zaaf alanı neresiyse oradan da gelir imtihanı, sınaması.
Evet.
Bedel konusunda da tabii her şeyin bir bedeli vardır denilebilir. Yani bir bedel karşılık neticesinde oralara elde etmiş oluyor kişi.
Hı hı.
Mesela onun bedeli ne oluyor? Kişi sabrediyor. Eyüp Aleyhisselam sabretti. Bedeli, hastalığının karşılığı sabırla, bedelini sabırla ödedi ve makamı âli oldu mesela.
Evet.
Tabii bu manada bedel söz konusudur.
Yusuf Aleyhisselam.
Tabii zindana atıldı mesela. Bunun bedeli de o oldu. Tabii kuyuya atıldı. Yani hepsinin bir bedeli bu manada var tabii.